Merhabalar canlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de gayet iyiyim. Güzel bir açılım ile karşınızdayım canlarım. Bu videomuzda sizlerle aklınızdaki kişiyi konuşturacağız. Her şeyi söyleteceğiz. Bakalım bizlere neler anlatacak. Her zaman olduğu gibi kolektif bir açılım olacak. Sizler hikayenize uyanı alacaksınız. Uymayanı da evrene geri iade edeceksiniz. Bireysel danışmanlıklarımız için yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilirsiniz. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde dönüş sağlıyoruz canlarım. Ben tabii ki kolektifin en yüksek hayrına ve kanalımın bütün abonelerine niyetliyimdir. Sizler de niyetlerime dahil olmak için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup videolarımı beğenebilirsiniz. Bu durum beni gerçekten motive eder. Evet, e, şu anda İstanbul'dayım ve ne yazık ki harflerimi almayı unutmuşum. Birkaç gün sizlerle e, açılımlarımızda harf çekimi yapmayacağız. Yapamayacağız daha doğrusu. O yüzden hem biraz ara vermeyi zaten düşünüyordum. Bazı gönül dostlarımız çünkü e, harf seçimini istemiyorlar. E, her iki tarafın da gönlü olsun. Demek bu şekilde olması gerekiyormuş. Böyle de oldu. O yüzden harflerimizi seçmeden direkt açılımıma geçeceğim canlarım. Aklınızdaki kişiyi konuşturacağız. Bir bakalım bizlere neler söyleyecek. Ona çok güzel sorularımız var. Ona hazırladığım çok güzel sorular var. Bakalım bizlere neler anlatacak. Haydi bakalım. İlk sorumuz nasılsın? Neler yapıyorsun olsun. Bir bakalım bize neler anlatacak. Biliyorsunuz her akşam yirmi iki sıfır sıfır, yirmi üç sıfır sıfır arası canlı yayın ile sizlerle oluyorum ama dün yolculukta olduğum için ne yazık ki canlı yayını kaçırdık, yapamadık. Ama bugün inşallah telafi edeceğiz. Günde üç defa biliyorsunuz sabah on, akşam on sekiz sıfır sıfır gibi ve yirmi üç sıfır sıfırda sizlerle üç kere günde buluşuyoruz. Haydi bakalım. İlk önce aklınızdaki kişiye soralım. Nasılsın? Neler yapıyorsun?
Şimdi canlarım, nasılsın, neler yapıyorsun diye sorduğumuzda bir kere zafer ve başarı odaklı olduğunu savunuyor bizlere şu anda. Şu anda zafer ve başarılarına odaklandığı, gözü her daim yükseklerde olduğu bir süreci var. İçinde büyük bir sevgi var, dolup taşan bir sevgi var hatta. Ama ben kendi kabuğuma çekildim ve dinlenmeyi tercih ettiğim bir süreçteyim diyor. Ee, yenilenerek sanki bu süreçte ayağa kalkacağına inandığı da bir gündemi söz konusu. Şu anda kendi kabuğuna çekildiğini, dinlendiğini, yenilenmeye çalıştığını ve içsel huzurunu aramaya çalıştığı bir döngü içerisinde olduğunu bizlere savunuyor. Bunun haricinde çok fazla pinti ve cimri, ketum enerjileri var. Bu konuda değişmek için cesaretli olmaya çalıştığını, adım atmakta kararlı, doğru seçimler ve doğru kararlar almaya niyetlendiği bir gündemden de geçtiğini savunuyor. Ve hayatında değnek kraliçesi var. Üçüncü kişi de olabilir, bu siz de olabilirsiniz. Sözü geçsin diyen, e, her türlü istediğini elde etmeye çalışan, e, olgun, zafer, zafer odaklı, zafere giden yolda her şey mübahtır mantığını benimseyen bir e, dişil enerjidir bu. E, bu kişiye dair kendini çok fazla feda etmiş. Gündeminde bu var. Bu kişi birçoğunuzun arasında kara kedi olarak girmiş olarak gözüküyor ve bu kişiye karşı kendini çok fazla feda ettiği, bunun şu anda büyük bir suçluluk duygusunu duyduğunu, hata yaptım, fark, gerçekleri fark edemedim ve yanlış seçim yaptım dediği bir gündemi var. Yani bu insanı tutarak, yani örnek veriyorum annesidir, ablasıdır. Aranızdaki birlik ve beraberliği onaylamamıştır. Bu insanı dinlemiştir kalkıp. Veya işte evlisinizdir ama sürekli e, annesi, ablası hayatındaki bu dişil enerji onu e, dolduruşa getiriyordur, getiriyordur. Sizden boşanmıştır ya da boşanma aşamasına taşınmıştır. Sonuç itibariyle burada bir e, dişil enerji faktörü var ve bu dişil enerjinin enerjiye karşı kendini, ilişkinize, hayatını feda ettiğini savunduğu bir gündemi var. Bunun suçluluk duygusunu taşıyorum çünkü ben bu konuda yanlış seçimler yapmışım diyor. Ve dediğim gibi birazcık zafer ve başarı odaklı, kariyer odaklı, dileklerinin gerçekleşmesi odaklı ve şu sıralar maddi manevi huzura, konfora ve rahatlığa ermeye başladığını, artık ektiğini biçmeye başladığı bir döneme girdiğini savunuyor. Evet, şu anda bunlarla uğraştığı, bunları yaptığı ve gündeminde bunların olduğunu savunduğu bir süreci var. Peki.
Beni dinleyen gönül dostumun aklındaki kişi. Ona dair düşüncelerinde neler var? Onunla ilgili neler düşünüyorsun? Sıfırdan başlamak dedi. Bakalım ne anlatmak istiyor. Ay bu değnek kraliçesi bir türlü peşimizi bırakmıyor. Görüyor musunuz? Burada da çıktı. Düşüncelerimi bile harekete geçiremiyorum demek istedi sanki. Bakalım. Neler düşünüyor size karşı? Düşüncelerinde, aklında, fikrinde, anın enerjilerinde neler hakim? Şimdi düşüncelerinde canlarım, bir kere sıfırdan başlamak istiyorum diyor. Sıfırdan başlamaya çok fazla niyetim var. Ama karmaşa içerisindeyim. Zihin ve ruh arasında uyumsuzluk yaşıyorum. Bu durum iş hayatımda da aşk hayatımda da geçerli diyor. E, karmaşa içerisindeyim. Sıfırdan başlamak istesem de bunu yapıp yapamayacağımı bilemiyorum diyor. Çünkü diyor mantıklı kararlar alamadım. Her daim olaylara mantıksal yaklaşan, mantıklı çözümler bulmaya çalışan ben yaptığım yanlış seçimlerden dolayı mantıksal davranamadım. Şu anda artık mantığımı devreye koymak istiyorum diyor. Ve evet, düşüncelerine yine müdahale eden bir değnek kraliçesi aynı yerde verdi bakın. Değnek kraliçesi hakim. Ee, bu kişi e, bu duruma karşı yeni bir yol, yeni bir yöntem aramaya çalıştığını da düşünüyorum. Yani düşünüyorum da bu yolu bulmalıyım. Bu çözüm, bu konuyu çözüme kavuşturmalıyım. Sana ne kadar somut adımla gelmek istesem de, somut eylemle, yavaş ama temkinli adımlarla gelmek istesem de bu kişinin tesiri altında kalmak, bu kişinin hayatıma müdahale etmesi benim e, uykusuz geç, geceler geçirmeme, şu anda çok fazla bir şeyler düşünmeme, düşünmeme, kabuslar görmememe, görmeme, hayal kurmama sebep oluyor dediği bir süreci söz konusu. Yani ne kadar sizden sıfırdan başlangıç içerisinde olmayı düşünse de hayatındaki bu değnek kraliçesinin e, birçok alanda onun elini kolunu bağladığı bir düşünceye sahip. Ama yeni bir yön, yeniden bu aşk kapısını açmak, yeni bir macera. Sonucu belli olmayacak diyor. Çünkü anı yaşama enerjisi vardır biraz da burada. Hem sıfırdan başlamak hem de anı yaşamak, geçmişin defterlerini kapatmak, geleceğe de çok fazla düşünmemek. Şu an varız, şu an bir şeyler yaşayalım mantığı içerisinde ilerleyen bir süreci de var diyebilirim. Ama dediğim gibi aşk hayatı, hayatında karmaşa yaşadığı, zihin ve ruh arasında büyük bir uyumsuzluktan geçtiğini de düşüncelerinde bizlere veriyor. Evet, aklınızdaki kişinin düşüncelerinde de bunlar varmış. Peki, bir de duygularını soralım. Beni dinleyen gönül dostumun aklındaki kişi anın enerjisinde ona karşı hangi duygular içerisindesin? Ay, İmparator. Hmm. Bakalım. Size karşı hangi duygular içerisinde? Şimdi canlarım, size karşı hangi duygular içerisinde dediğimizde bir kere İmparatorla açılış yaptık. Yani istediğim zaman harekete geçer, istediğim zaman adım atarım diyen bir kişi olduğunu savunuyor. Bunun haricinde çok fazla yükleri ve sorumlulukları, sıkıntıları, sırtına binen birçok alanda sorumluluğu var. Ve bu sorumluluklar onun belini öyle bir bükmüş ki bazen, çoğu zaman belki de önünü görmekte veya rotasını çizmekte büyük bir zorluk ve sıkıntıya düşmüş. İşte bu durum kendi içine dönmesini ve kendini bulmasını sağlamış. Ve şu anda diyor artık bu sırtıma binen yüklerden, bu sırtıma binen sıkıntılı süreçlerden feragat etmeye başladım. Aydınlığa kavuşmaya başlıyorum dediği bir döngü içerisinde. Çok fazla ikilemler ee, içinde siz ve sizin haricinizde bir durum. Ki burada ben aile olduğunu hissediyorum nedense. Çünkü iki defadır değnek kraliçesini verdi bizlere. Sizle ailesi arasında gitgeller yaşadı ama tabii bu durum maddiyatta olabilir, kariyerde olabilir, eğitimde olabilir. Yani aranızda siz ve üçüncü bir durum var. Ee, bu durum sayesinde, bu durum yüzünden daha doğrusu her şeyi tek başına yapmak zorunda kaldığını savunuyor. Zorluklarıyla mücadele ediyorum. Tek başıma savaşıyorum. Çok fazla ikilemlerde oluşumun sebebi de bu. Ee, sana açılma işimin sebebi de bu. Yüklerim, sorumluluklarım var. Çoğu zaman kendimi eli kolu bağlı hissediyorum. Nasıl ilerleyeceğimi ve önümü nasıl bulabileceğimi e, dair çözümler arıyorum. Ve her şeyi artık tek başına yapmaya çalışıyorum diyor. Zorluklar ile tek başıma mücadele ediyorum. Yanımda duran, arkamda duran hiçbir kimse hayatımda yok dediği bir döngüsü var.
O yüzden e, zor da olsa bu mücadeleyi vereceğini, elini kolunu bağlayan bu durumlarla ilgili cesaretli olacağını ve kararlı olacağını savunduğu bir gündemi söz konusu. Evet, imparator ruhlu, içten içe yansa da bu hissiyatı gösteremeyen, bu duyguyu sunamayan, kendini bu konuda açığa veremeyen bir kişi. E, ketum, egolu, zor bir kişi. Ama birazcık da e, nasıl diyeyim, çok düşündüğünü de savunuyor. Yani hani burada bize duygularıyla ilgili bir görünen kısım var, bir de görünmeyenin arkasında olan durumlar var dediği bir süreci söz konusu diyebilirim. Tek başına olmak, zorluklarla mücadele etmek, ona zor ve ağır geldiğini, çoğu zaman belki de altından kalkmakta zorluk ve sıkıntı çektiğini bizlere de savunuyor diyebilirim. Aslında duygusu var, içten içe size karşı yanıyor ama dediğim gibi bunu göstermiyor. Ketum ve zor enerjilerde. Bunu da hayatındaki diğer alanlara sakladığını, kendi kabuğuna çekildiğini ve her şeyi tek başına yapmak zorunda olduğu için biraz daha bu konulara odaklı olduğunu, zaten bu sıkıntıları çözdüğü zaman gerisinin hani çorap söküğü gibi tabiri caizse geleceğine inandığı bir e, duygu gündeminde hakim diyebilirim. Peki. Şu anda karşınızda olsa, karşı karşıya olsanız ya da size telefon etse, arasa, mesaj yazsa ne söylemek isterdi? Ne itiraf etmek isterdi? Şimdi canlarım burada yine iki şey arasında kaldım diyor. Bu aile, bu maddiyat, bu aşk, bu e, mantık, her şey olabilir. Burada yine bunu savunduğu bir itirafı söz konusu. Ve bunun haricinde seni kaybetmekten korkuyorum dedi. Gerçekten sizi kaybetme korkusu olduğunu, bunu itiraf ediyor bize. Söylemek istediği konular bunlar. Evet, ben iki şey arasında kaldım. Ailem, belki üçüncü kişi, belki aşk, belki mantık, belki de para. Ama ben seni kaybetmekten korkuyorum diyor. Ve küçük yalanlardan bir şey olmaz sanmıştım, yanılmışım diyor. Demek ki bu kişi size karşı yalan söyledi. Siz de bu kişinin yalanlarını yakaladınız. Özellikle seninle olmak için herkesle savaşırım konusunda. Yani siz zaten ailesinin bu tutumunu biliyordunuz veya annesinin, ablasının bu şekilde yaklaştığını biliyordunuz. Ya da araya üçüncü kişiler girdi, aklınızdaki kişi evliydi ayrılma aşamasında. Sonuçta e, seninle olmak için herkesle savaşırım derken bu konuda size karşı yalan söylediğini, savaşmaya henüz kendini hazır hissetmediğini savunduğu gündemi söz konusu. Ama her şeyi düzelteceğim. Benim bu konuda hala umudumun bitme, bitmediğine inanmanı isterim. Sen benim ruh eşimsin. Bizi zorlayan hep karmalarımız. Şu anda bir karma yaşıyoruz ve bunun bedelini ödüyoruz aslında dediği bir gündemi söz konusu. Ve e, aslında bu zamana kadar itiraf ediyorum ki benden ne yapmamı istiyorsun anlayamıyorum demiş olabilirim sana. E, seni anlayamadığımı, benden ne beklenti içerisinde olduğunu hmm, dile getirmiş olabilirim. Ama şu anda itiraf ediyorum ki beni bekle, ben kendi hayatımı ve kafamı düzelteceğim. Çünkü ne kadar yalan söylesem de, ne kadar benim için küçük ama senin için büyük yalanlarım hayatımda olsa da e, evet zamanında seninle olmak için herkesle savaşamadım ama şu anda seni kaybetme korkum var. Ve beni bekle, kafamı düzelteceğim, her şeyi düzelteceğim, umudum bitmedi. Biz ruh eşi bağlantılıyız. Ruh eşi, ruh eşimsin ama bizi zorlayan hep karmalarımızdı. Ben bu karmaları hayatımdan atmak için savaş veriyorum demek istermiş. Evet. Peki. Söylediğin yalanlara diyelim, yaptıklarına, yaşattıklarına pişmanlığın var mı? Madem yalan söyledim diyorsun, madem sana birçok şey yaşattım diyorsun, onun bunun ağzına baktım diyorsun. Soralım, yaptıklarına, söylediklerine, yaşattıklarına dair pişmanlığın var mı? Al. Al işte bak, adalet arayışı içerisinde, gördünüz mü? Çünkü diyor ben arkama bile bakmadan sırt dönüp gittim. Hiçbir çaba, hiçbir emek vermedim. Çünkü özgürlük alanım. Kendi sınırlarım vardı, kendi özgürlük alanım vardı. Bu özgürlük alanımın kısıtlanmasını istemedim. Bu yüzden sırt dönüp gittim. Bir şeyleri düzeltmem gereken yerde, bir şeyleri oldurmam gereken yerde, kalıp savaşı ver, savaş vermem gereken yerde ben sırt dönüp gittim. Çünkü özgürlüğüme düşkünüm, özgürlük alanlarım kısıtlansın istemedim diyor. Şu anda ama hedefimi ve yönümü sana doğru çevirip bu konuda kararlar vermek istiyorum diyor. Özellikle demin dediğim gibi bir boşanma aşamasında bir, bu ilişki bir adliyeye taşındıysa bu konuda bir düzelme ve toplanma da gündeminizde hakim diyebilirim. Ve adalet arayışı içerisinde demin de dediğim gibi.
Bu konuda pişmanlığın var mı dediğimde adalet arayışı içerisindeyim. Sana yaptığım haksızlığın farkındayım. Ve ben bunu telafi etmek istiyorum aslında diyor. Artık aramızdaki adalet tecelli etsin. Adil ve birbirimize karşı hakkaniyetli bir şekilde yaklaşalım ve bu sıkıntılı döngümüzü bitirelim diyor. Ve bakın bununla ilgili on ikili bir vade verdi. on iki gün, on iki hafta, belki on iki saat sonra veya ayın on ikili tarihlerinde veya saat on ikide. Bu kişiden alacağınız güzel haberleriniz var. Somut adımla ilgili size somut bir eylemle gelebilmek adına size karşı bir nasıl diyeyim güzel haber göndermeye de niyetlendiği gündemi söz konusu. Ama pişman mısın diye sorduğumuzda kesinlikle bir adalet arayışı içerisinde olduğunu ve artık hedefini yönünü size doğru belirlediğini ve buna dair de zaten size haber göndereceğini bizlere savunuyor. Peki. Engelli olan gönül dostlarım var. Bu sosyal medya engeli olabilir, telefon engeli olabilir, yine aile engelleri olabilir, üçüncü kişi engelleri olabilir. Hepsini toplu alalım. Aranızdaki engeller aşılacak mı? Soralım. Aranızdaki engeller aşılacak mı? Buna dair emek, çaba sarf edecek misin? Engeller açılıyor mu? Açılıyorsa ne zaman? Hop, iki tane geldi peki. Bakalım. Engeller aşılıyor mu? Şimdi kendisinin yaptığı hatalar, kendisinin arkadan çevrilen kurnazlık, tilkilikleri yüzünden bu ilişkinin yıprandığını ve hasar gördüğünü savunuyor. Ve bu durumda, bu durumla ilgili daha doğrusu kendine ciddi öfke ve sıkıntı paylaştığı bir gündemi söz konusu. Kendini sıkıntılı bir süreç içerisinde hissediyor. Ee, bu yıkıma ben sebep oldum. Benim hatalarım, bakın iki kere tilkilik ve kurnazlık kartıyla geldi. Benim hatalarım, benim yanlışlarım yüzünden. Özellikle maddi konularda sanki güçlenmeyi istemiş, sanki güçlü olmak istemiş, bu konuya kendini yöneltmiş, bir şekilde size karşı eksik ve noksan kalmış. Açıkçası burada size doğru çapa atmak, sizden kökleşmek istediği kesin bir karakter ve sizin anaç, evlenilecek bir insan olduğunuz, yuva kurulacak bir insan olduğunuzu da savunuyor diyebilirim.
Engellerin kalkması için şu anda zaten büyük bir araştırma içerisinde. Bunu bir kere söyleyeyim. Gözünün üstünüzde olduğu, sizi her türlü takip edip araştırıp stokladığı, ne kadar engel olsa da engellere rağmen bunu yapıyorum dediği bir cevabı da bize burada hakim. Evet, bu konuda engellerin kalkması için hedef belirlemesi lazım. Hedef belirleyeceğini ve küçük bir adım olsa bile, ufak bir adım olsa bile bu engelleri aşmak için ee, nasıl diyeyim, size karşı eyleme geçeceğini ama bunun kırk iki gün içerisinde olabileceğini savunduğu bir döngü söz konusu. Şu anın enerjilerinde. Bunu söyleyeyim. Ve e, hani bu engelleri aşmak küçük küçük adımlarla olacağını söyleyeyim. Yani sadece mesela nasıl diyeyim, işte WhatsApp engelini kaldırmak gibi, Instagram engelini kaldırmak gibi ama yansımamak. Hani şu anda bu engelleri kaldırma ile ilgili bunu savundu. Evet, yönünü belirleyeceğim. Evet, kökleşeceğim ama bu adım ilk başta benim için ufak ve küçük adım olacak. Ben hedefimi, yönümü bu konuda belirlemeye çalışıyorum dediği bir süreci de var. Engelleri aşmakla ilgili. Peki son sorumuzu alalım. Son sorumuzu soralım aklınızdaki kişiye. Olası yakın gelecekte size dair bir adımı, bir eylemi olacak mı? Size dair bir eylem ve bir adım var mı? Şimdi bir kere olası yakın gelecekte hayatıyla ilgili, gündemiyle ilgili çok fazla e, karar değişiklikleri var. Köklü ve net kararlar almak, bir şeyleri kökünden temizlemek, köklü kararlar almak kararların arasında çok fazla diyebilirim. Ve e, özellikle kaldığı ikilemler, iki yol arasında kaldığı, iki kişi arasında, iki durum arasında kaldığı konularla ilgili keskin ve radikal kararlar alacağını ve zaten bu konuda size bir haber, size bir havadis göndereceğini bizlere söylüyor. Evet, size karşı adım atma niyeti var. Hem de atacağı adımın e, olumlu bir adım olması gerektiğini, somut bir adım olması gerektiğine çok fazla gönülden inanan bir kişi. Ve içinde size karşı e, her ne duygu, her ne hissiyat varsa özellikle aile olma yolunda bunu açığa çıkartmak için gün saydığını bizlere savunuyor diyebilirim. Bu duyguları açığa çıkartmalıyım diyor. Çünkü benim evlenmek isteyeceğim bir kişi, yuva kuracağım bir kişi, benim evimde olabilecek bir kişi.
Ve ben e, ondan kadersel döngümü, ondan beraber şanslı zamanımı bekliyorum dediği bir süreci var. Ve aldığı kararların arasında dediğim gibi size bir haber göndermek ve e, artık aile olma yolunda ilerlemek var. Özellikle bu haber birçok gönül dostumun belirli bir zaman dilimi içerisinde olacağını bizlere savunuyor diyebilirim. Bu bir gün, bir hafta, bir ay, ayın biri, on biri, yirmi biri, otuz biri, belki de bir saat sonra da olabilir canlarım. Eylemsellik konusu için de bunu bizlere söyledi. Peki günün olumlama cümlesi. Günün olumlama cümlesini alalım bakalım neymiş? Bu cümleyi gün içerisinde tekrarlıyoruz. Evet, günün olumlama cümlesi güzelim ve iyi dostluklar için bir mıknatısım. Evet, bugünkü cümleniz bunlardı canlarım. Güzelim ve iyi dostluklar için mıknatısım. Gün içerisinde bu cümlenizi tekrarlamayı ve yorumlarımıza sabitlemeyi unutmayalım. Evet canlar, bugünkü açılımımız da bu şekildeydi. Aldık, kabul ettik. Kanalımın bütün abonelerine, videomuzu beğenen bütün gönül dostlarıma şifa olsun. Öyle de oldu diyelim. Bizlerden özel tarot danışmanlığı almak isteyen gönül dostlarımız yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilirsiniz. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde dönüş sağlıyoruz. Sizleri seviyorum. on sekiz sıfır sıfırda yeni bir yayın ile tekrar görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.